Herkese merhaba, ben Dilay, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle birlikte bu sıralar neler okudum onları paylaşacağım. İlk olarak Hafıza Kutusu. Hafıza Kutusu gerçekten benim çok sevdiğim ve Verity'ye çok benzettiğim bir kitap oldu. Eğer Verity'yi okuyup sevdiyseniz kesinlikle Hafıza Kutusu'nu da alın okuyun derim. Cidden sonu olsun, karakter olsun, olayların karmaşıklığı ve gidişatı olsun harikaydı. Caroline kendisini eşine ve iki kızına adamış bir anne. Yeni bir kasabaya taşınıyorlar ve orada hayatlarını sürdürmeye devam ediyorlar. Sonra bir gün kızlarını okula bıraktığında oradaki annelerin kendilerini Google'da aratıp birbirleriyle dedikodu yaptıklarını kulak misafiri oluyor. Sonra gidiyor kendisini arattırıyor Google'da, hiçbir şey bulunamıyor. Sonra kendi kızlık soyadıyla arattığında ortaya bir sürü şey çıkıyor ve kendi kız kardeşi D J'in vefat ettiğini öğreniyor. Ama D J'in yaşadığına o kadar emin ki buna inanamıyor. Sonra bunu araştırmaya başlıyor. Nasıl olur da kız kardeşinin öldüğünden haberi olmaz. Ve onunla birlikte bambaşka bir dünyaya gidiyoruz. Bambaşka şeyler öğreniyoruz. Caroline gerçekten kafayı mı yemiş? Yoksa bunlar gerçek mi? Onu okuyoruz. Çok harika bir kitaptı. Kesinlikle öneririm. Bu yılın favorilerinden. Sonra burada Sarah Shepard'ın Amatör Dedektifler serisinin ilk kitabı var. Gerçekten böyle bir şey beklemiyordum. Sonu beni gerçek, gerçek, gerçekten şaşırttı. Şimdi beş yıl önce lise son sınıf öğrencisi Helena evlerinin bahçesinden kayboluyor. Sonra bir daha haber alınamıyor. Ailesi Helena'yı kimin ve neden öldürdüğünü araştırmaya başlıyor. Hiçbir şey bulunamıyor, sonuçsuz kalıyor yani olaylar. Sonrasında on sekiz yaşındaki, neydi kızın adı? Serena mıydı? Sneka. E, dava kapanmıştır sitesinden çaresiz bir mesaj alıyor. Ölen kızın kız kardeşi mesaj atıyor. E, dava kapanmıştır sitesinde bir sürü dava sonuca eriyor. E, yardımını istiyor kızdan. Bu siteden arkadaşı olan Maddie ile birlikte buluşuyorlar. E, bu Maddie de bu cinayetin olduğu kasabada oturuyor. Kızı vesaire herkes tanıyor. Ölen kızı da kız kardeşini de. Sonra onlara, onlarda kalıp bu olayı çözmeye karar veriyorlar. Çözdüğünde ise altından bambaşka şeyler çıkıyor. Gayet güzeldi. İkinci kitabını okumak için sabırsızlanıyorum. Yıllardır T B R listelerimde sürünen, her yıl bu yıl bunu okuyacağım dediğim Düzenbaz kitabını okudum. Çok duygusal bir an. Ee, Jude E, bu kitabı nasıl anlatacağım? Kitap sondan başlıyor. Sondan başa okuyorsunuz. Birazcık karmaşık ve ne okuduğunuzu anlamanız uzun sürüyor. Çünkü kitaba odaklanmak sıkıntılı. on sekizinci bölümden başlıyor. on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç böyle gidiyor. Imogen ya da Imogen artık nasıl okunuyorsa ve Jules, bunlar arkadaşlar. Imogen bir yetimhaneden evlat edinilmiş bir kız ve bir miras yediymiş. E, büyük bir mirasın sahibi. Jude de onun aslında e, arkadaşı. Imogen'la e, bir okuldan bir arkadaşlıkları var ama Imogen onu çok hatırlamıyor gibi. Sonrasında yeniden arkadaş oluyorlar. Olaylar karışıyor. iki üç tane cinayet vakası çıkıyor. Cinayet olayı, işte aşk, çetrefilli olaylar. E, Jude nasıl biri, Imogen, Imogen nasıl biri. Bu ikilinin tuhaf arkadaşlıklarını ve sonrasında Jude'un yaptıklarını okuyoruz. Gerçekten hiçbir şey anlatamam. Ne anlatsam spoiler olur. Çok tuhaf bir kitaptı. Ama yani bana sorarsanız beşte beş yıldız mıydı? Hayır. iki, iki buçuk falan. Sadece konunun bir, birkaç kaos var benim anlayamadığım. Orası için iki, iki buçuk. Yoksa kitap gerçekten kötüydü. Tehlikeli Kızlar var burada. Tehlikeli Kızları da okudum. Yani e, eğer polisiye gerilim kitaplarını okumaya yeni başladıysanız kesinlikle alın okuyun. Gerçekten sizi bir süre oyalayacaktır. Yani aklınızdan çıkmayacaktır. Ama böyle çok fazla okuduysanız, bu olaylara aşinaysanız anlayabileceğiniz, yani ben anladım yani katil kimmiş, neymiş, nedenmiş. Birazcık üstü kapanmaya çalışıyor ama yani bariz belli, kabak gibi ortada katil. O yüzden pek eğlenemedim açıkçası. Biraz daha kendini güzel saklayabilirdi. Biraz daha. Ee, yalnız bu kadın karakter, kız karakter Ana bana Jodie Harris'i hatırlattı. O kadar dişli bir kız ki kendini savunabilen, kendini savunabilen güçlü bir kız. Ee, şöyle ki bir grup arkadaş lise son, lisenin bittiği yaz bir tatile gidiyorlar. Anna, en yakın arkadaşı Alice, erkek arkadaşı Tate, işte bir sürü arkadaş. Kitapta çok fazla karakter var, beyniniz yanıyor. Aynı bu Kesik Hatıralar gibi. Sonra Alice vahşice katlediliyor. Adada mahsur kalıyorlar. Bir cinayet soruşturması açılıyor. O adada böyle cinayetlere vesaire alışkın değil.
güvenli bir yer. Sonra bütün oklar Anna'yı gösteriyor. Anna suçlu olarak sayılıyor. Suçlu olarak sayılmasında büyük bütün deliller onu gösterdiği için büyük bir olay. Anna da masum olduğunu kanıtlamak için elinden geleni yapıyor. Biz de bunu okuyoruz. Teşekkürler. Sonra burada canım sevgilimin aldığı iki kitap. Ee, İçimdeki Müzik ve İçimdeki Melodi. Melodi, e, serebral palsi hastası bir kız. Ve fotoğrafik bir hafızası var. Her şeyi hemen kapıyor. Sadece tek sıkıntısı kendi başına yemek yemiyor, giyinemiyor, yürüyemiyor ve konuşamıyor. Her şeyden geçtim, konuşmayı o kadar çok istiyor ki bütün dünya sesini duysun, ne kadar zeki olduğunu görsün, ona engelli gözüyle bakılmasın diye çok çabalıyor. Sonrasında okula başlıyor, bir kaynaştırma sınıfına gidiyor. Oradaki olayları okuyoruz. Orada ona yapılan zorbalıkları okuyoruz. Gerçekten çok hüzünlü bir kitap. Gerçekten Melody çok güçlü bir kız. Devam kitabında da Melody artık okulu bitirmiş. E, ilk yılını, yani kaynaştırma sınıfındaki yılını ve herkes bir yaz kampına giderken onun için ona özel bir yaz kampından e, bir haber bekliyor ve oradaki kampa gitmek için onun gibi olan, kendisini eksik hissetmeyeceği, kendisini yadırganmayacağı bir yerde onun gibi olan arkadaşlarıyla bir yaz geçirmek için can atıyor. Burada da oradaki kamptaki hikayesini okuyoruz. Gayet güzeldi. Karakterler de çok naif, çok sevimli karakterlerdi. Sonra Colin Bebeğim ve Trapshire'ın ortaklaşa yazdığı Asla Asla kitabı. Charlie ve Silas birbirlerini bebeklikten beri tanıyorlar. Sevgililer. Bir gün ikisinin de hafızası siliniyor. Hiçbir şey hatırlamıyorlar. Kendilerini bile. Sonra bir şekilde ikisi birlik olup neler olduğunu öğrenmek için bir maceranın içine atılıyorlar. Öncelikle <laughs> sonunda ne olduğunu hatırlamıyorum bile. O kadar boştu ki. Yani ben aslında bu üç kitaplık bir seri. Ben ilk kitabını okumuştum P D F olarak ilk çıktığı zaman. iki ve üçü İngilizce olarak okumuştum P D F. Çok sevmiştim o zamanlar ama şimdi mantık hataları çok fazla. O yüzden pek yani iki buçuk falan olması gerek. Yani o kadar. O da Charlie karakteri çok sevimliydi ama ay, Silas karakteri çok sevimliydi ama Charlie karakteri korkunçtu. Sonra hayal kırıklığım Layla. Paranormal olması gerekiyor idi. Verity gibi olması gerekiyor idi. Beni korkutması gerekiyor idi. Beni tırsıttırması gerekiyor idi ama ben kahkahalarla güldüm. Bunu ben annem ameliyat olurken yanıma almıştım. Orada refakatçi kaldığımda bir gecede bitirdim. Ama yok böyle bir şey. İlk başlarda dedim ki tamam olacak. Yani gerçekten korkacağız. Ne olacak? Wow, ne çıkacak? Ve sonunda <laughs> nasıl yani dedim. Bu nasıl olabilir? Bu gerçekten saçma.
Aşırı saçma. Gözlerinin ardında kitabından birazcık kopartmışlar ucundan gibi bir şey olmuş. Ee, <clears throat> şimdi e, Layla ve Leeds birbirlerinin aşkılar. Tamam mı? Sonra e, Layla bir saldırıya uğruyor. <laughs> Sonra o saldırı sonucunda gerçekten aylarca hastanede yatıyor. Ee, Leeds kaynaklı bir şey. Takıntılı birisi e, sonucuyla böyle bir saldırı oluyor. Güzel haşlıyorlar bunu. <laughs> Sonra uyandıktan sonra Layla o Layla değil. Layla çok bambaşka bir insan. Leeds'in hayatının aşkı değil. Leeds de diyor ki biz bunu toparlarız, biz bunu hallederiz. Ben ilk tanıştığımız yere götüreyim Layla'yı. Layla da işte o desin işte ilk tanıştığımız yer falan filan, o büyülü anları yeniden yaşayalım, ilişkimiz düzelsin. Ama o ev, o yere gittiklerinde, o otele gittiklerinde Layla iyice fıttırıyor. Çok tuhaf olaylar oluyor. Ee, anlatamıyorum ama o kadar komikti ki. Yani olmamış be gülüm. Ben bunu <laughs> uzun yıllardır çevrilmesini bekliyordum. Herkes çok güzel diyordu. Bu mu güzel? Gerçekten biri bana anlatsın. Bu mu? Nerede Verity, nerede Layla? Yok. Hiç beğenmedim. Açıkçası söylemek gerekirse hiç güzel değildi. Ben çok samimi konuşuyorum. Güzel değil. Teşekkür ederim. Aynı hayal kırıklığını belki bir günde de yaşamıştım. Bu iki oldu gülüm. Üçüncü de seninle kapışırız söyleyeyim. Teşekkür ederim. Evet, bu şekilde. Benim videom bu kadardı. Benim okuduklarım bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorumlarda siz bu sıralar neler okudunuz? Sinek yine mi sen? Ee, yorumlarda siz neler okudunuz onu paylaşmayı benimle ve eğer destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın.